Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu olay, olay, olay. Olaylar burada patlıyor. Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle mutlu mu? Üçüncü kişiyle mutluysa sizi neden hayatına almak istedi? Nişanlıysa, ilişkisi varsa, evliyse neden kendini size bekar gibi tanıttı? Mutsuzsa nelerden tut mutsuz? Bunlara bakacağız. İki deste halinde hazırladım. Şimdi ilk destede böyle bir florit taşım var. İkinci destede de böyle bir amazonit taşım var. Peri tarotu veya Good Tarot yeşil deste arasında odaklanıp seçin. Gerçi ikisi de yeşil gibi ama bu daha böyle morlu. İlla erkekler baz alarak anlatmayacağım. Hani kadınlar da yapmış olabilir, bilmiyorum. Kadınlar <laughs> bunu çok sık yapmıyor. Daha sık erkekler yapıyor ama genel böyle anlatmaya çalışacağım. Neden kendini size bekar gibi tanıttı? Karşı tarafla mutlu mu, mutsuz mu? Ne oluyor? Şimdi ben ilk desteğiyle başlayacağım ama şunu da tekrar etmek istiyorum. Bu da bir karakter bozukluğu tabii. Hani hiç bahane aramayalım ama bu da bir karakter bozukluğu. Yalancılık çünkü. <laughs> Yalancılığa giriyor. Öncelikle onu söyleyerek başlayayım. Şimdi Florit seçenler hoş geldiniz. Kılıç dörtlüsü, Tılsım kralı, kılıç sekizlisi ve e, mahkeme. Hmm. Ya açıkçası bu kişi bir dönem ayrı kalmış olabilir birlikteliğinden ama birlikteliği evliliğe giden ya da ciddi bir birliktelik. Bu insan gerçekten evli de olabilir. Toprak gruplarına mensup olabilir. Boğa, Başak, Oğlak ama olmak zorunda değil. Az miktar hava ve ateş enerjisi de veriyor. Şimdi bu insan zaten dışarıdan çok karizmatik, yetenekli ve çok çekici, çarpıcı birisi. Bakın. Ee, ve sizi çok iyi hissettirmiş olabilir. Maddi kaynakları da yerinde, çok sağlam bir iş ya da kendi geliri olan, evi, arabası olan bir insan olabilir. Ve kendi istedikleri, kendi doğruları konusunda çok inatçı, baskın bir insan ve kendini suskun olarak tanımlıyor ama sadık olarak görüyor kendisini. Ve bu insan sanki ayrı kaldığı böyle bir iki ila dört aylık bir süreç olmuş ya da aralarının partneriyle bozuk olduğu, aynı evde olsa da ayrı yattıkları, konuşmadıkları, görüşmedikleri ama evlilik veya birliktelik sürüyormuş.
Ve bu süreçte sizinle iletişime geçtiğini söylüyor. Ve sizinle, e, açıkçası onda bulamadığı tutkuyu, hareketliliği, enerjiyi, canlılığı bulmuş. Yani monotonsa birlikteliği, siz ona hareket ve renk katmışsınız. O yüzden kendisini bekar göstermiş ve hızlı bir şekilde sizinle de ilerlemeler olsun istemiş. Yani sizinle de bir birliktelik yaşansın istemiş bu insan. Ve kendini açıkçası buna değer görüyor. Yani ben bir insan için çok fazlayım zaten diyen birisi. Ama burada ayrılır mısın gibi bir bakış açısı baktığımda hani, e, gerçekten başkalarının yargılarına ve kalıplarına sığmak istemiyorum. Neden ayrılmak zorunda olayım ki diyor. Hani iki ilişkiyi de bu şekilde yürütmek istemiş. Hatta bunun onun hakkı olduğunu düşünmüş. Özellikle de maddi varlıkları da buna yetiyorsa hani bu insan size şey teklifiyle de gelebilirmiş. Ben sana da ev açarım. Sana da şunu alırım. Sana da şunu yaparız. Sen de şurada bekle, sen de böyle otur. Ve gerçekten eğer partnerin de hani bunu kabul ediyorsa ve bu insan bu şekilde alıştırıldıysa bir dönem, e, ilişkilerinde bir kopukluk olmuş, hareketsizlik olmuş ya da monotonluk olmuş. O da olabilir. Yani belki araları bozuk değildi ama monotonlaşmışlardı. Ve bu insan, e, hatta o dönem işte bir tatile çıkmış olabilir, kafa dinlemeye tek başına, meditasyona ya da dinlenmeye ihtiyaç duymuş olabilir. Siz onun için bir kaçışmışsınız, sığınılacak limanmışsınız. Sizde huzuru bulmuş açıkçası. Huzuru bulmuş, mutluluğu bulmuş, hareket, canlılık bulmuş sizinle. Ama bir yandan da şeyi de seviyor, adrenalin seviyor bu insan. Hani adrenalin de olsun. Siz ona o adrenalini de vermişsiniz sanki. Belki de işte birlikteliği çok huzurluydu. Ve, e, bütün bu yaptıklarına rağmen hani ben bu insana kendisini sorduğum zaman ben sadık bir insanım da diyebiliyor. Yani kendini açıkçası enerjisini yenilemek için bunu yapıyor. Kendini sürekli dinç, diri tutmak, enerjisini yenilemek istemiş. Ve, e, geriye dönüp baktığında daha parlak bir gelecek görüyor. Yani, e, siz ondan ayrılmazsınız ya da siz onu bırakamazsınız. Zaten işte iki ila dört ay içerisinde tekrar bir iletişim olur gibi bir hissiyata kapılmış. E, sizden hatta bu konuda yardım istemiş olabilir. Yani şey demiş olabilir, sen benim için sığınılacak bir limansın. Sizi biraz kaçış yeri olarak görmüş. Yani ya çok huzursuzluk vardı evde, huzura ihtiyacı vardı ya da çok huzur vardı, çok monotonlaşmışlardı. Anlatabiliyor muyum? Bunu, e, birazcık hani kırmak istemiş. Siz onun için sığınılacak güvenli bir limanmışsınız. E, ve yalnız kaldığını hissettiği anda da mesela işte partner bir süre bu insana tamam daraldı bu, ben biraz alan tanıyayım dediyse O dönemde bu insan sizinle görüşmeye başlamış. Araları iyi şu anda, işin acayip tarafı. Yani bu evlilik veya birliktelik sürer. Ee, çünkü bunların arasında iletişim var, cinsellik var partnerle. Hatta böyle bu kişi partnerini de maddi anlamda şu anda çok destekliyor. Sizden aldığı enerjiler onu size çekmiş maalesef. Ve bu insan dilek dilemiş. Yani sizin gibi bir insanın onun hayatına girmesini, renk katmasını ya da işte, e, ona sihir büyü yaptığınızı falan bile düşünmüş olabilir. Beni büyüledi demiş sizin için. Ee, bu insan çok değişmiş. Özellikle de birlikteliği süresince belki yıllardır bir, birlikte ya, ya da evli. Diyor ki geçmişteki beni artık tanıyamaz olmuştum. Yeniliklere ihtiyacım vardı. Yeni insanlar tanımak, yeni birileriyle tanışmak, kendimi yeniden başkasının gözünden görmeye ihtiyaç duymuştum diyor. Ee, ve ailevi problemleri de verdi. Kök çakrasıyla alakalı. Şimdi bu insanın cinsellik anlamında da çok aktif olduğu anlamına gelebilir. Bir ikincisi hani bu yüzden de sizi tercih etmiş olabilir. Farklı bir macera olsun. Hem de ikinci olarak da bu insan gerçekten ailesinin sözünü dinleyerek evlenmiş olabilir. Ya da işte bir birliktelik yaşıyor olabilir. Ve kendisi aşkı ve heyecanı sizde bulmuş olabilir. Çünkü burada bir yenilenme enerjisi gelmiş. Sizinle birlikte yeniden doğduğunu, günahlarından arındığını, affedildiğini falan düşünmüş bu insan sizinle birlikte olduğu zaman. Ee, ve özellikle de ailesi bu insanı istediyse, hani üçüncü kişiyi, onunla evlenmesini ya da onunla birlikte olmasını, hani asıl istediği kişi de sizmişsiniz. Bunu da söylüyor. Yani asıl aşık olduğu kişi de sizmişsiniz. Evet, güvenmenizi çok istiyor ona. Gerçekten sizinle, e, flörtleşmek çok iyi gelmiş. Hatta böyle balayı tadında bir yerlere gitmiş olabilirsiniz ya da gitmek istiyor bu insan sizinle. Ama arada çok büyük güven problemleri de oluşturmuş. Evet, uzun zamandır böyle bu durum. Onu da çok yormuş. Pişman bu durumdan. Gelmek istiyor size. Çünkü sizi çok güzel buluyor. Bakın sizin çekiciliğinize ve cazibenize dayanamıyor. Bir kere siz bu insanın partnerinden daha genç ya da daha güzel, yakışıklı olabilirsiniz. Onun gözünde böyle e, bahar çiçekleri gibi ya da süper kahraman gibisiniz, öyle anlatayım ve size çok çekiliyor ve sizin için elini ateşe atacak, tekrar her şeyi riske atıp bir adım atacak. Hızlı bir şekilde, hatta böyle yaz aylarında, bahar aylarında havaların ısındığı dönemlerde bu insan size böyle gelip yine güzel vakit geçirmek, güzel günler geçirmek isteyebilir. Hatta, ımm, birazcık bana şunu da hissettirdi. Çocuğu olma arifesinde belki eşi hamileydi, o dönemde sizinle görüşmeye başlamış olabilir. Ya da tekrar görüşmeye kalkarsa eşinin hamilelik ya da partnerinin hamilelik dönemlerinde tekrar görüşmek isteyebilir. Kadın dinleyicilerim için. Bu şekilde beni ka- kabul etmelisin. Ancak o zaman huzuru buluruz. Olduğumuz gibi birbirimizi kabul etmeliyiz ya da her şeyi olduğu gibi kabul etmeliyiz. Yani beni evli olarak kabul etmelisin. Bizim, e, kontrolümüz dışında olan şeyleri değiştirme şansımız yok diyor. Yani bu insan sanki şey birazcık hani açıklama olarak size diyor ki bu evlilik ya da birliktelik şu an benim kontrolüm dışında. Ben istesem de ayrılamıyorum. Beni böyle kabul etmelisin. Tabii onaylamadım ben bu dediğini bunun. <laughs> Onu da söyleyeyim ama bundan dolayı birlikte olmuş. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi geliyorum. Florit bitti. Amazonit'i seçenler hoş geldiniz. Aa, aynı kılıç dörtlüsü, kupa dörtlüsü ters. Tılsım habercisi, dünya kartı. Hmm. Of. <laughs> Ya bu sizi bırakıp mı evlendi, ne yaptı? Ya da şu an ayrısınız ve bu insan evlenecek. Ee, yani evli değilse evlenecek bu insan. Onu da söyleyeyim. Dikkat edin buna. Ee, henüz evlenmediyse evlenme ihtimali var. Ama sizi de çok seviyor. Nedense burayı anlamadım ama siz bu insanın hem dünyasısınız hem de bu kişi başkasıyla birlikte. Ee, dörtlü bir vade, dört ay, dört gün gibi süreçler sizin için önemli olabilir. dört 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 sayısı sizin için, kırk dört sayısı çok önemli olabilir. yirmi bir sayısı önemli olabilir ama bunlar tamamen ek bilgi. Yine toprak veriyor Boğa, Başak, Oğlak, su veya hava grupları veriyor. Eee, Sizinle ilgili bu insan kendini çok dinlemeye almış ve sizinle bir birliktelik olursa bunun geçici olacağı kararını almış. Ve bu yüzden, emm, ciddi niyetli olarak bakmıyor size. Hayatında zaten, eee, süregelen yerleşik bir ilişkisi var ama burada sanki bu kişi daha çok nişanlı gibi, bu desteğe odaklandıysanız. Çok evli gibi diye düşünmüyorum. Eee, ama artık verilmiş bir sözü olduğu için bu sözü tutup yakın zamanda evlenmeyi düşünürken karşısına çıkmış da olabilirsiniz ve, emm, bu insan sizi reddedememiş. Bana burada net bir şekilde onu söylüyor. Neden reddedemedin diye sorduğum zaman o çok böyle, emm, dürüst geldi gözüme diyor. Eee, ama şöyle de bir durum var. Neden ona gelecek vaat edemiyorsun dediğim zaman benim de dürüst olmam gerekirse başkasına verdiğim bir bağlılık sözüm var diyor. Yani sizi reddedememiş net bir şekilde. Burada ama çok enteresan bir durum var. Size çok büyük bir bağlılığı var. Yani nedense dünyasının merkezinde siz varsınız. Hatta bu insan evlenirse ya da bağlılığını arttırırsa diğer tarafla sanki uzaklaşacak sizden. Yani şehir dışına yerleşebilir, ülke dışına gidebilir. Çünkü hani ona yakın olun da istemiyor. Ve burada gerçekten aramızda ruhsal bir bağlantı olduğunu hissettim. Buna inandığım için seni geri çeviremedim diyen de bir insan var. Buradaki insan o kadar ağır ki konuşamıyorum bile, konuşturamıyor beni. Yani bu gerçekten net bir şekilde sevmiş olabilir. Eee, peki neden ayrılmadın? Ben buna soru soracağım. Bir dakika. Hmm. Şimdi ben karşı tarafla ayrılmaya kalktığımda diyor ki ya karşı taraf bana baskı yapıyor ya da ailem, özellikle de baba figürü varsa bu insanın babasıyla da ilgili ayrılamama problemi var. Ya, ya bu baba teması var. Hani babası zamanında ayrıldı, boşandı ve kendisi onun gibi olmak istemiyor. Ya babası izin vermiyor. Ee, ya da kendisi partnerden ayrılmak istiyor ama partner baskı yapıyor. Özellikle de vicdanını oynuyor. Yani sen bana söz vermiştin ya da işte aramızda bunlar bunlar yaşandı ve biz evlenecektik gibi bir durum yaşanıyor.
Ee, ondan dolayı ayrılamıyor bu insan ama bu insan evli değilse bile evlenecek. Onu da size söyleyeyim. Yani çok umut bağlamayın. Evet seviyor. Sevdiği için yalan söylemiş. Yoksa dürüst de bir insan. Yani çok yalancı bir insanı vermiyor bana. Sizi geri çevirmeye de çalışmış. Ama bu başladığı ilişki her neyse ya da her kimse geçici bir ilişki olarak başlanmış. Sonra da buna takılıp kalınmış. Ee, bu insanda birazcık ama şu da var. Yani maymun iştahlı bir insan. Hani şimdi ona bunu yapmış, yıllar sonra size de aynısını yapabilir. O da var. Yani yapısal olarak hani tamam sevdiği için size böyle yapmış, saklamış. Sizi, sizi sevmiş. Onu sevdim diyor çünkü sizin için. Ama yapısal olarak mesela geçmişte de belki bu aldattığı kişiyi seviyordu şu an. Anlatabiliyor muyum? Üçüncü kişiyi seviyordu ve yıllar sonra aynını size de yapabilir. Hani yapma sebebi bu. Mutlu musunuz? Peki partnerinle mutlu musun? Hayır diyor. Bir kere bu insan karmik partnerle beraber. Ee, ama evlenecek. Evli değilse evlenecek. Evliyse çocukları olacak bunların. Ve bu bunun karması. Yani kendini bu durumun içinden çıkaramadığı için bunu yaşamak zorunda bir insan. Belki de o yüzden çıkaramıyor ya da karması var bu insanla. Üçüncü kişiyle karması var. Üçüncü kişi bu kişinin karmik partneri. Ve bu kişi sizi seviyor. Hatta aradaki ruhsal bağlantıyı da hissediyor. Bu yüzden size yalan söylemiş, sizi hayatına almak istemiş. Bizim seninle aramızda bir iletişim olacak, sabır çalıştırıyorum diyor. Gerçekten özellikle de internet üzerinden iletişim kurmak isteyecek bu insan. Sabrederseniz olacak böyle bir şey ama çok ağır. Onu da söyleyeyim, hani hızlı olmayacak bu durum. Seninle yeniden doğmak istedim diyor. <laughs> Yeni bir başlangıç istemiş gerçekten. Hani bu, bu karmik durumun içinden çıkabilir mi? Onu anlamak istemiş. Ee, birbirimize çok fazla adanmışlık gösterdik. Bana bir anda çok kapıldın diyor. Ve seni kıramadım. Seni incitmek istemedim. Ee, korkacak bir şey yoktu aslında ama ben korktum diyor. Yani bir anda ayrılıp sana gelmekten ya da işte, e, belki de sana ilişkim var demekten de korkmuş olabilirim diyor. Kendimi o kadar güçlü hissetmedim senin karşında diyor. Yalnız gibi hissettirmek bana huzur veriyordu diyor. Özellikle de hani seninle yalnız başımıza vakit geçirmek istedim diyor.
Senin gerçekten benim yeni, yeni aşkım olacağını düşünmüştüm. Benim için doğru kişi olacağını düşünmüştüm diyor. E, hatta çocuk sahibi olmak istediğim asıl kişi sensin de diyor burada. Ama, e, siz gerçekten çok küçük yaşlarda tanışmış olabilirsiniz. Mesela çocukluk aşkınız olabilir ya da çok saf temiz bir aşk yaşamış olabilirsiniz. Fakat bu insanın bu karmik partnerle çocukları olacak. Ya bunu net bir şekilde de veriyor. Bu kişiyle ya çocukları var zaten ve ondan ayrılamıyor. Belki aranızdaki mevzu bu. Çocuk mevzusu. Ondan da bırakamıyor bu kişiyi. Ya da gerçekten bu kişiyle çocukları da olacak. Yani bu onun hayat yolculuğunda var. Size de yeni aşk gelecek. Sevdim diyor. Yani daha ne desin? Bakın bir önceki desteye bunu diyemedim. O kendinde hak gören bir yapısı vardı. Ama bu deste sanki sevmiş. Hala da resimlerinize bakıyor. Hala da sizi uzaktan uzağa takip ediyor. Sevmiş ama ayrılamamış ya da ayrılacak gücü bulamamış. Bakın aşık. Ama ayrılmam gerektiğini biliyordum. Ayrılmayı yapamayacağım için seni bırakmak durumunda kaldım diyor. Kendini sizin tarafınızdan da yanlış anlaşılmış hissediyor. Bakın bu insan size dayanamamış. Siz ona tatlı bir zehir gibi gelmişsiniz. Onu zehirlemişsiniz. Bağımlılık yaratmışsınız. Bilerek bir risk almış. Kendini ateşe atmış. Hatta kendi kendine bile unutmuş olabilir evli olduğunu ya da ilişkisi olduğunu. Bir anlık gerçeklik kaybı oldu bende diyor. Yani realitemi kaybettim <laughs> diyor. Sizi görünce takıntı yapmış hatta. Ve şu an hiç mutlu değil. Özellikle de bağımlılıkları varsa, çok alkol alıyor ya da işte böyle kötü madde kullanımı varsa bunları aşırıya kaçırarak yapıyor olabilir. Korkmuş. Gerçekten aşka kapılıp gitmekten korkmuş. Bu ilişkinin kabullenilmeyeceğini ya da kabul görmeyeceğini düşünmüş çevresi tarafından. Ee, geçmişi bırakamamış. Ön yargıları çok varmış. Kendine izin verememiş. Hatta duygularını saklamaya çalışmış. Ama siz bu insanın ruhunu direkt görmüşsünüz. Sadece hani, e, belki o sizin dış görünüşünüzden çok etkilenmiş ama siz onun ruhunu da görmüşsünüz. Ve sevildiğinizi hissetmişsiniz. Fakat bu insan sizin tarafınızdan anlaşılmadığını hissediyor. Hatta, e, sizin onu beğenmediğinizi falan düşünüyor. Ondan bıraktığınızı düşünüyor. <laughs> O derece evli olduğunu kabullenemiyor ya da birlikteli ol-, olduğunu kabullenemiyor yani sizin karşınızda. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.